Denize kıyısı olan ülkelerin katılımıyla farklı ülkelerin kültürlerinin yakından tanınması amacıyla yürütülen Deniz Kıyısında Yaşamlarımız konulu proje kapsamında Danimarka, Polonya, İtalya, İspanya, Yunanistan, Fransa ve İngiltere'den öğretmenler Çiğli'ye geldi. Türkiye ayağında Büyük Çiğli İlkokulu Müdürü Ahmet Özortakçı ve İngilizce öğretmeni Funda Gülenser tarafından yürütülen proje kapsamında Çiğli'ye gelen öğretmen ve okul müdürleri Başkan Metin Solak'ı ziyaret etti. Projenin Polonyalı koordinatörü Małgorzata Grekorkiewicz, farklı kültürlerin yakından tanınması, ülkeler arası iletişim ortamının sağlanması, farklı ülkelerin eğitim sistemi hakkında bilgi sahibi olunması açısından önemli bir proje yürüttüklerini söyledi. Yerel yönetimlerin eğitime destek olmasının önemini vurgulayan Grekorkiewicz, Çiğli'de de belediyenin okullara destek olduğunu, bunu da eğitim adına memnuniyet verici bulduklarını söyledi. İlçedeki eğitim kalitesinin ve İzmir genelinde başarı ortalamasının yükselmesini önemsediklerini belirten Başkan Solak, ilçede faaliyet gösteren 50'nin üzerinde okulun çeşitli ihtiyaçlarını düzenli şekilde karşıladıklarını söyledi. Okullara verilen destekle eğitimde fırsat eşitliği sağlanmaya çalıştıklarını ifade eden Başkan Solak, her ne kadar yasalar gereği eğitim sistemimiz Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı olsa da biz okullara elimizden geldiğince katkı koyuyoruz. Her şeyin yapımı bekleyebilir ama eğitim beklemez, bekletilmemelidir dedi. Kültürler arası diyaloğun geliştirilmesi açısından uygulanan Deniz Kıyısında Yaşamlarımız projesinin de bu anlamda önemini vurgulayan Başkan Solak şöyle konuştu. Dünya artık gelişen teknoloji nedeniyle çok küçük. Bütün kültürler yakın ilişki içinde. Tüm insanların dost ve kardeş olmasını ve bu amaçla geliştirilen projeleri önemsiyoruz diye konuştu.